Arkadaşlar bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Benim adım Eymen Çınar. Yine babamla oynayacağız. Güzel bir P U B G Mobile seyretmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkanıza yaslanıp bu zevkli maçı izlemeyi unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Direkt renge atlıyoruz. Şu an adam indi. Sen gördün mü adam?
Göremedim.
Herhalde ben yanlış görmüş olabilirim. Arkaya indi, öyle gördüm herhalde ben ya da yanlış. Aynen. İki kişi mi? Abi silah abi. Hafif ya öyle demek istemedim. yirmi dört mü? Ne yirmi dördü? Geldim geldim geldim. Dur, bende yirmi dört tablom var. Bir kişi baygın. Tamam. Hepsi bitti.
Ben ha.
Tamam. Bende yirmi dört var. Bir de tablo. Scope varsa.
Hiçbir şey bulamadım ben. S on iki buldum sadece.
Bende yirmi dört var da.
Şöyle bakacağım.
Bak kaçma. Zaten lobiye döneceğim. Lobi, lobiye dönmekten belki korkan adamdır. Bilmiyorum. Ben çünkü mermi toplayayım mı?
Var yeter.
Topluyorum bak ama. Şu an güzel çıktık.
Adam var burada.
Hangi ne?
Bayıldı. Pusmuş oraya.
Ha, üç x var şimdi bende. yirmi dördü takmışım. Boşuna atı vereyim.
Adamda D P vardı, gidiyorduk az daha.
Ben bunu kullanmıyorum. Al.
Ne o?
Şey mermisi neydi? En son. on otuz tane toplayamışım.
Bana kit lazım acil.
Bunu da al. Ay var ya. Şey D P mermisi demiştim. altmış zaten. Ben sana tam otuz bırakayım.
Al onu al, tamam.
Bende altmış var ya.
Ben kit bulmam lazım.
yirmi dört de o kadar hemen kullanılmaz. Aha. Adam. Gördün mü?
Göremedim.
Dur.
Aldım.
Tamam.
Tamam. Buradan güzel çıktık bence. Ha?
Biz çıktık da D P mermim yok.
Şey cam da yok desem.
Şimdi de yok.
Evet. Şimdi ben de üç tane şu an aha dur dur. Sargı üç. iki tane kitim varmış. Benim birisini sana vereyim.
M dört yüz mermisi lazım mı sana?
Bende tabzum var. Bende altmış mermi var. M dört. Dur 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 dur.
Dur bir dakika, şuraya bir lootlayalım.
Kit.
Adam kalmadı, gidelim.
Kit vereyim. Sen kaçıyorsun ben kovalıyorum ya. Takım kovalamacı.
Ver.
Bir tane, iki tane vardı. Şimdi adam kalmadı.
Aha.
Ha. Aha.
Şey geldi, tekne geldi.
Tekne.
Nerede?
Mavi evde. Yedi. Yedi. Çok pis yedi. O kadar da değil yani.
Tamam.
O kadar yedi.
Arkadan dolaşıyorum. Bunun lootu iyiydi.
Evet.
Dalma. Dalma. Dalma, bomba attım, dalma.
Birisini aldım.
Çık.
O benim bayılttım. Adam en son kaldı.
Aldım.
En son kaldıydı vallahi. Aha. E, hayır.
Hala ses mi var?
En son kalsı var mı o adamın?
M dört yüz var. S on ikisi de var.
Ha tamam o zaman.
M dört yüzü aldım.
Bu adamda da en son kal var öldürdüğümde.
Al.
Almayacağım. Ben de M dört yüz M dört var. altı x varmış bir de.
Bunda da var.
dört x var, iki x var. Hayırlı olsun.
M dört yüz mermisi lazımsa çok var.
iki yüz on var. Yeter.
Gidelim.
Aynen. Araba binelim mi? Nereye gidelim? Dolaşalım, adamlayım buluruz. Belki.
Kaç iş var?
beş. Sen?
üç de bende, iyi, böyle devam edelim.
Toplam sekiz yaşımız var.
Bunlar adadan lootu yapmış getirmişler.
Evet. Dur biz ölelim. Bunları loot getirelim. Bu, bu hem Kozmik Eymen'in altı x name getirelim de. Mutlu, mutlu olsun.
Adam.
Bayıldım. Vallahi ölüyordum. Atladım bir de şeyden.
Niye atlıyorsun? Duracağım ben zannettim. Daha çıkıp ateş etsene.
Ama canım gitmedi. Canım gitmedi. Araba. Patlak araba. Tam burada. Şu şunu şuraya alayım.
Arabayı gördüm de.
Kaya. Bunu nereye?
Adam var mı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Şunu alamadım.
Evde olabilir.
Hah. Burada. Dur.
Adam var daha burada. Burada.
Bir kişi tamam.
Var adam hala.
Evet. Arkadaşı burada. Tamam, takım bitti.
Var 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 orada.
Tamam.
Tamam.
Benim seksen iki mermi var. Bunu alayım.
Ama bunlardan al hepsini, ben de çok.
Evet. Şu an benim canım da azdı. Bir takımı yedik vallahi. Fena gidiyoruz değil mi biz? Leş.
Çok.
Bende dokuz. Ölmemiz lazım.
Araba şey motor geldi.
Ne? Burada. yedi. Kaçma.
Durdu.
Durdu evet.
Açıktan koşma. Açıktan koşma.
Burada.
Burada. Götürüyordu beni. Candayım.
Raş abim varmış.
Candayım.
Tamam. Raş abim varmış da.
Şu arkadan birisi sıkıyordu. Aldın mı?
Hayır.
Rushlayalım. Oo. Tepeden birisi sıkıyor.
Gördüm.
Sabit kalma.
Karlı adam burada.
Orada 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 M yirmi dört var adamda.
Yo bende. Ben vurdum yirmi dörtte bir tane.
Adam burada.
Tepede. Bir tane vurdum.
Arabayı patlatacağım.
yirmi dörtte bir tane vurdum. Ben rushlıyorum oyala.
Dalıyorum ben de. Yakınsan S on iki. Orada mı?
Hiçbir şey göremiyorum.
Kaçtı büyük ihtimal M yirmi dört yedi.
Bende vardı da.
Ama o burada bir yerdedir o ya.
Evet, kaçmadı bu. Dur. Buraya gitti bu. Şuralar neyim? Buraya gitti.
Burada da bir araba var.
Evet. Buraya zon. Aha burada.
Nerede?
Burada kallı adam.
İşaret. Dikkat et, dikkat et, uzağım ben sana.
Tamam. Kallı adam gitti. Karanı alacağım mı?
Yok.
Tamam.
Redstone'a dikkat et.
Tamam.
Ben aldım. Ya şunu. Tamam da şey.
Tam sabit kalmıyor ama ne?
Şu yirmi dört sesini kullandım ama adam tek yeseydi belki ölürdü. Ama ölmedi. Sabit dursaydı kafasını çakacaktım. Şey tadına baktı. Lezzetini aldı artık. Yani şeyin, silahların. Bir M dört yüz, bir M yirmi dört sıktım ama ölmedi. Şuradan biri sıkıyor. Bizim arabanın oradan.
Böyle redstone var orada.
Yo. Önümüzde.
Nerede?
Burada. Benim peşime gelsene.
Bekle.
Buraya rezon yok.
Uzağım ben sana.
Tamam. Geliyor musun? Tamam. Leşin kaç, toplayalım bunları.
Yani kimse yok burada.
Haydi yani biraz da ilerleyelim. Tam önümüzden sıktılar, tamam.
Burada, burada, burada.
İşaret. Gördüm.
Bayağı yedi. Darla onu. Burada.
Tamam. Tamam. Şu an şuradan bir sıkıyor. Alan dışı ama olsun. Bir dakika var.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Drop. Oy. Güzel kankalarım, tamam.
Oo, burada.
Arkadaşı baygın. Baygın arkadaşı baba. Arkadaşı baygın ama alıyordu beni. Ben
Şurada birisi var. Çok yedi.
tam zaten onun arkadaşı baygındı.
M yirmi dörtte bir vurabilirsen şunu.
Tamam.
Yatıyor.
Yatıyor mu? Tamam.
Tamam. Aldım.
Tamam, takımı da bitti. Mermiyi de alalım.
Gel.
Vallahi arkadaşı öldürüyordu yani. Fark etmesem. Ama kafasını çaktım tabii.
Bir kişi kaldı.
<laughs> O yazık ya. Adam dedi ki bunlar iki kişi, ben kendimi alana salayım, öleyim. Öbür maçta belki çorba çıkarırız dedi. O belki çorba çıkarırım dedi öbür maç. Kesin bu drop'unu. Aha! Son adam.
Nerede? Gördün mü?
Gördüm. Bir. İki. Abi ben yirmi dört almayacağım. İki tane yirmi dört yedi.
Ben göremiyorum.
Değil. İki tane yedi ama M yirmi dört. Tabi M yirmi dört kötü herhalde.
Ben göremiyorum.
Şu adamın canı hiç yok. iki M yirmi dört ne demek?
Ama nerede adam, bir işaret.
Şurada. Şuradan gitmişti. iki M yirmi dört ne demek? Ben toplam
Burada burada. M üç yüz kırk dokuz da olmaz o işler öyle.
Arkadaşlar çöplerimi çıkarttım bugün babamla. İyi akşamlar. Dur ya da hasarlara bakalım. Hemen geçelim. iki yirmi dördü nasıl ölmedi adam? Ama sonuçta babam öldürdü. Oo. Babamın dokuz leş, ben de on iki leş, bin iki yüz altmış altı hasar ben. Tabii ki babam benden çok hasar almış. bin üç yüz on yedi hasar. Çünkü Yasin Kayla bayağı adam vurduğu için.